Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde çok önemli bir konuyu ele alacağız. Konumsal üstünlükler nelerdir? Bunları konuşacağız. Belki de bu zamana kadar çoğunuz taş kazancına odaklı ya da mat hedefine odaklı oyunlar kuruyordunuz. Tabii ki bu hedefler önemli hedefler ama aslında uzak hedefler, ulaşılması zor hedefler. Biz usta seviyesinde, ki siz de merdivenleri çıkıyorsunuz, ilerledikçe şunu göreceksiniz. İlk elde etmeye çalışacağınız üstünlük konumsal üstünlüklerdir. Peki öğretmenim, bu konumsal üstünlükler nelerdir? Bize tarif eder misiniz? Tabii ki. En önemli konumsal üstünlük şahın güvenliği ile ilgili olandır arkadaşlar. Çünkü şahın güvenliği tehlikeye düşünce taş önde olsanız da işe yaramaz. Dolayısıyla şahın güvenliği ile ilgili ilk örnek karşınızda. Gördüğünüz gibi siyahlar rok yapmamış ve fil yüzünden de rok yapması şu an mümkün değil. Filin kontrol ettiği kareden dolayı siyahların rok yapması kurallara uygun değil. Bu çaprazdaki kontrolü kapatmalı, sonrasında rok yapabilmeli. Şah şu an tehlikeye açık. Böylesi bir durumda siz taşlarınız ile şaha doğru yakınlaşmaya çalışacaksınız, çoğalmaya çalışacaksınız. Ve şunu da parantez içinde vurgulamak isterim. Şahı koruyan taş piyon duvarlarıdır. Piyon duvarlarının arkasında şah kendini en güvende hisseder. Dolayısıyla şahın yönlerinde piyon duvarı olmadığını görürseniz o yönlerden saldırı planlamaya çalışmalısınız arkadaşlar. Nasıl saldırı oluşturabilirim diye düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla hem E dikeyinde hem de A4 E8 çaprazında piyon duvarı olmadığı için siyah şah tehlikeye açık. Burada hedef olarak da beyazlar açmaz oluşturmuş. E6'da fil açmaz da, dolayısıyla beyazın elinde birçok alternatif mevcut. Örnek verirsek açmaza alınan bir taşa ne yapılırdı? Saldırılırdı. Saldırıyı arttırmamız gerekirdi. Dolayısıyla ilk akla gelen hamle at G5 ile saldırıyı arttırmak ya da beyaz filin kontrol ettiği çapraz üzerinde işbirliğini kurmak adına vezir B4 de beyazların güçlü hamleleri arasında yer alıyor. Ya da A1'deki tembel kaleyi E8'deki hedefe yönlendirebilmek için beyazlar önce kalesini E2'ye, sonra diğer kalesini E1'e gelerek E dikeyinde çiftleme yapabilir. Gördüğünüz gibi hedef belliyse hedefe doğru taşlarımızı yönlendirmemiz gerekiyor. Şahın güvenliği en önemli konumsal değerlerden biridir.
Karşımızdaki örnekte ise sadece piyonların olduğunu göreceksiniz. Piyonların sayısı eşit. Fakat piyonların tahtadaki konumuna dikkatlice göz gezdirdiğinizde siyahların piyon yapısının bozuk olduğunu göreceksiniz. Biz bu piyon yapılarıyla ilgili birkaç ders işledik. Siz artık bunları tanıyorsunuz. Üst üste gelen piyonlar duble piyon, tek başına kalmış piyon izole piyon. Ve bu piyon yapıları zayıf piyonlardır. Dalından kopartılmayı bekleyen elma gibidirler. Dolayısıyla bu oyun sonu beyazlara kazanç desem belki de çoğunuz şaşıracak. Nasıl olur öğretmenim? Tüm taşlar eşit. Ama piyon yapıları siyahların piyon yapısı bozuk olduğundan beyazlar kolayca o piyonlara şahını kullanarak ulaşacak ve ele geçirecek. Bu da piyon yapısına göre bir tarafın üstün geleceği bir değerdir. Bunu da piyon yapıları başlığı altında sınıflandırabiliriz. En önemli konumsal değerlerden, konumsal üstünlüklerden biri piyon yapıları ile ilgili olandır arkadaşlar. O yüzden oyunlarınızda zorunda kalmadıkça piyon yapınızı bozmamaya çalışın. Duble piyon oluşturmamaya, izole piyon oluşturmamaya, ayrık piyon oluşturmamaya çalışın. Hele hele geri kalmış piyon, aman diyeyim dikkat edin, geri kalmış piyon çoğu kişi farkında olmadan oluşturuyor. Geri kalmış piyonu unutmuş olanlar için de önceki derslerimize göz atmasını rica ediyorum. Bir başka değer olarak neyi konuşabiliriz? Gelişim üstünlüğü. Gelişim üstünlüğü açılışa ait bir üstünlüktür. Siz gelişimin basamaklarına harfiyen uyarken rakibiniz uymayabilir. Piyon avcılığı yapabilir. Yani taş kazancı peşinde koşabilir. Gelişmiş bir taşıyla birden fazla oynayabilir. Gereksiz piyon hamleleri yapabilir. Rokunu yapmaz. O zaman onu cezalandırmamız gerekecek. Ne yapmamız gerekecek? Tahtadaki konum buna en güzel örnek. Beyazlar merkeze piyonu yerleştirmiş, atını filini çıkmış, rokunu yapmış, kalelerine bile yatırım yapmış. Ama siyahlar veziriyle piyon avcılığı yapmış, gitmiş B2'deki piyonu almış. Ne filini çıkmış, ne rok yapmış. Peki gelişim üstünlüğüne sahipsek ne yapacağız? Çok basit. Oyunu açacağız. Oyunu açacağız ki hem dikeyden hem de çaprazlardan hedef olan şaha ulaşabilelim. Bizim gelişmiş taşlarımızın rakip şaha etki edebilmesi için yolların açılması gerekir. Oyunu açmak ne demek? Merkez piyonunu, piyon duvarlarını parçalamak demek. Dolayısıyla burada hamle nasıl da ortaya çıktı? Beyazlar E5 piyon hamlesinden sonra kazanca giden olanaklara sahip arkadaşlar. Hatta size çok güzel bir şey göstereyim. Siyahlar bu piyonu alıp, beyazlar da alıp ata saldırdıktan sonra atın kaçacağı noktaya göre diyelim ki G4'e kaçsın. Bakın beyazlar mat bile ediyor vezirini feda ederek. Vezir D8 şah, At D8 almak zorunda ve kale D8 fil korumasında beyazlar mat etti. Açılışta bu yüzden tek işimiz sadece gelişimimiz. Gelişim yapmazsanız bu şekilde erkenden maçı kaybedersiniz. Gelişim üstünlüğü açılışa ait bir üstünlüktür. Ama açılıştan sonraki evrede de taş aktivitesi, taşların etkinliği başlığı altında bir fark oluşabilir. Dolayısıyla satranç oynarken bu temel ilkeye sıkı sıkıya bağlı kalmaya çalışın. Satrancın temel ilkesi taşlarınızı çalışkan tutmaktır. Daha işlevsel, çoklu görevli kullanmaktır. Siz de sürekli taşlarınıza göz gezdirerek oynamalısınız. Taş derken piyonları kapsamıyor bu taş tabirim. Yani iki kale, iki at, iki fil, bir vezirden bahsediyorum. Arkadaşlar bu taşlarınızın gücüne dikkat edeceksiniz. Rakibinkilerin de güçlenen taşları olursa onları eleyeceksiniz, oyundan çıkartacaksınız. Bir başka üstünlük olarak da alan üstünlüğünü konuşabiliriz. Alan üstünlüğü gördüğünüz gibi aslında piyonlar sayesinde oluşan bir üstünlüktür. Piyonların ilerlemiş olması size geniş bir alan sunar. Ben size piyonları duvar olarak görmenizi istemiştim. Piyon duvarlarının ilerlemesi arkada daha geniş bir alan bırakacak ve o geniş alan taşlarınız için daha etkili konumlar sağlayacak. Taşların daha etkili konumlarda yer alması ise sizin olanaklarınızı katlayacak. Siz şimdi öğretmenim ben buradaki alan üstünlüğünü tam sezinleyemiyorum. Tahtayı bir çevirir misiniz? Siyahların tarafından bir bakalım. Gerçekten siyahların konumu sıkışık mı? Hemen tahtayı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi siyahlar ne kadar sıkışık konumda, sıkıntılı konumda, taşları için yer bulmakta zorlandığı bir konumda. Öğretmenim bu farkı bize ne oluşturuyor? İnanın arkadaşlar bu farkı D piyonunun rakip topraklara girmiş olması, siyah piyonların geride kalmış olması bu etkiyi sağlıyor, biliyor musunuz? Ve beyazların atlarına, fillerine bakın. Beyazların kalelerine bakın arkadaşlar. Daha iyi noktalara, daha enerjik noktalara yerleşmişler. Dolayısıyla piyonlar önemli bir alan tutan, alan kazandıran taşlardır. Oyunlardaki rolü çok büyüktür. Piyon hamleleri oyunun karakterini bile değiştirir, oyunun hızını bile değiştirir. Bu yüzden siz de piyon hamlelerini yaparken daha dikkatli olmalısınız. Bu konumda da yine beyazlar adım adım saldırı organize edecek. İlk göze çarpan hamle belki F5 ile piyon duvarını yıkıp parçalamak, zayıflatmak olabilir. Sizlere söz edebileceğim başka üstünlükler de var. Mesela merkez üstünlüğü yine piyonlarla ilgili bir üstünlüktür. Piyon merkezde E ve D piyonlarını yan yana konumlandırabilmek merkezin hakimiyetini size verir. Bu da beraberinde zaten alan üstünlüğü getirir. Üstünlükler iç içedir. Birbiriyle değişime girmelidir. Aklıma gelen başka ne üstünlük var? Fil çifti üstünlüğü var mesela arkadaşlar. İki file sahip olmak bir değer haline geliyor. Filleri atlardan biraz daha değerli görüyoruz biz ileri düzeyde. Çünkü filler uzun menzilli oluşu ve arka arkaya kare görebiliyor olması daha etkili, oyunda daha büyük etki göstermesini sağlıyor arkadaşlar. İki file sahip olmak, rakipte buna karşılık at fil veya iki atın bulunması bir üstünlük oluyor arkadaşlar. Bu üstünlüğü değerlendirmek tabii ki birazcık teknik istiyor. O yüzden ileri düzey bir üstünlük diyebiliriz. Başka aklıma ne geliyor? Vezir kanadında piyon çokluğu. Bu ne demek? Biliyorsunuz vezirin bulunduğu kanat bu alan arkadaşlar vezir kanadı. Diğer kanat ise şah kanadı olarak adlandırılır. Vezir kanadında diyelim ki 3'e 2 piyon üstünlüğü olsun. Bu üstünlükte geçer piyon oluşturma potansiyelinden dolayı bir tarafa üstünlük sağlar. Buna göre bir oyun kurmalıdır taraflar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konumsal değerler peşinden koşulması gereken değerlerdir. Biz bu değerleri tahtada, oyunlarımızda uygulamaya çalışırız, erişmeye çalışırız. Temelde de taşlarımızı daha etkin konumlara yerleştirmeye, piyon yapımızı bozmamaya mecbur kalmadıkça ve şahımızın güvenliğiyle ilgili kararlarda titiz olmaya çalışırız. Siz de bu değerleri gözeterek oynamalısınız oyunlarınızda. Çalışmamız böyleydi. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.